Merhaba arkadaşlar, güzel tariflerime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bol susamlı kurabiyeler yapacağız. Kurabiyelerimizi yapmak için 125 gram tereyağı kullanıyorum. Üzerine 1 çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta, 3 yemek kaşığı süt ve yarım çay kaşığı kabartma tozu. Bunların hepsini ilk önce elimle güzelce karıştırıyorum. Tereyağımız lütfen oda sıcaklığında olsun. Ve şimdi 2,5-3 su bardağı kadar unumuzu yavaşça ilave edip yumuşak bir hamur elde edene kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar şu an hamurumuz hazır. Güzelce yoğurdum. Şimdi biraz 5-10 dakika kadar buzdolabında dinlendireceğim. Hamurumuz dinlenirken biz de 3 yemek kaşığı pekmezi, 3 yemek kaşığı suyla açalım. Ayrı bir tabağa da bolca kavrulmuş susamımızı koyalım. Susam ve pekmezimizi bir kenara alıyorum. Şimdi hamurumuza başlayacağız. Hamurumuzu tamamını ben tezgahımızın üzerine alıyorum. Elimle tekrar biraz yoğurup iki yağlı kağıt arasına koyup merdane yardımıyla açacağız. Bu şekilde hamurumuzu iki yağlı kağıdın arasına koydum. Şimdi de açıyorum. Hamurumuzu çok fazla inceltmedim. Ve şimdi bir kesici yardımıyla da yuvarlak halkalar çıkartacağım.
Ve etrafındaki hamuru alıyorum. Geri çıkan hamurumuzu da tekrar aynı işlemi yaparak yuvarlaklarımızı elde edeceğiz. Fırınımızı 180 dereceye ayarladım. Ve şimdi yuvarlak halkalarımızı alıyoruz. İlk önce pekmezin içine ve ardından susama buluyoruz. Ve tepsimizi diziyoruz. Arkadaşlar şimdi hazırladığımız kurabiyelerimizi 180 derecelik fırında 20-25 dakika kadar pişireceğiz. Ve diğer hamurumuzu da aynı işlemden geçirip onları da pişireceğiz. Evet arkadaşlar, bol susamlı kurabiyelerimiz şu an servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.